Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <clears throat> kutu açılımı yapacağız. Kısa kutu açılımı olacak tabi arkadaşlar. O yüzden kutu açacağım. Eğer iyi bir karakter falan çıkarsa siz alttan videoya like atacaksınız, tamam mı? Sözüm bakın arkadaşlar. Sözünüzü tutarsınız siz. Neyse hemen videoya başlayalım. Durmak istemiyorum. 31 tane kutu açılımı yapacağız. İlk önce destek yapacağım tabi. Lucas. Ondan sonra buradan simgeyle bütün karakterlere basayım ben bir. <clears throat> Buradaki kupa yolundan başlayacağız arkadaşlar. Şöyle. Şöyle Shelly'e güç puanı. Şuradan bir tane büyük kutu 47 altın veriyor mu? El Primo verdi arkadaşlar. Büyük kutumuzdan. <coughs> Şuradan da altınımızı alalım. Şuradan şimdi başlıyoruz asıl kutu açılımına. Tıklıyoruz. Arkadaşlar üçgen şöyle okşalıyorum tabi. Okşalamadan açmıyorum ben açtı. Tıkladım. 55 altın veriyor mu? Yok. 10 elmas. Büyük kutu. 72 altın. Savaş kutusu. Bir tane büyük kutu. Şöyle okşuyorum, okşuyorum. <clears throat> Açıyorum. 77 altın. Tamam. Buradan altınımızı alalım. Bir tane daha büyük kutu. Şöyle açalım. 68 altın verdi bundan da. 8 savaş kutusu. <clears throat> 33 altın ve geliyor arkadaşlar. Acaba ne geliyor onu merak ettim. Ne olur güzel bir karakter gelsin bari. Rosa ya. Başka bir şey versen daha iyiydi. Rosa ne ya? Arkadaşlar Rosa verdi. <laughs> Mega kutuları en son açıyorum arkadaşlar. Büyük kutu açtım. 110 altın. Yani neden kötü şans ya?
Şöyle tekrar büyük kutu. Şöyle açıyoruz. 47 altın veriyor mu? Yok. <clears throat> Şuradan bir tane al elmas. Büyük kutuyu açıyoruz şöyle. Büyük kutu açtık. 130 altın ne ya? Arkadaşlar keşke bir şey verseydi. Sevinsem ya. O kadar biriktirmiş durumdayım şu an. Kutularımı emek ya. Emek emek. Emeğin harcasına tüküreyim. Büyük kutu açıyorum tekrar bir tane. Şöyle okşuyorum, okşuyorum, okşuyorum ve bastım. <clears throat> 63 altın geldi. Jack geldi arkadaşlar. Jack. 63 altına Jack geldi. Nasıl oluyor lan? 63'e bir şey veriyor muydu? İnanmıyorum şu an. 63'e bir şey verdi. Şuradan bir savaş kutusu açalım. 20 tane elmasımız var. Onu da alalım. Şuradan bir büyük kutu şöyle okşa aç. 71 altın. Bir de bir şey veriyor mu? Şaşırırım vallahi oğlum, bir şey veremez ya. 63'e verdi de öyle şansına. Bir daha vermez diyor muyum? 60 <laughs> bir daha veriyormuş bir de şaşır. Aga 26 falan yazsa iyi olur. Büyük kutudan. İki karakter ya da bu karakter <laughs> verecek. Ne kaç yaz ya? 63 yaz ya. Oğlum ben böyle kutu açılımı görmedim ya. Savaş kutusu. Aga hiçbir şey çıkmadı. Büyük kutu açıyorum. Şöyle 122 altın. Ya megalara geldik arkadaşlar. En son megalar demiştim. <clears throat> Şimdi geliyorum. Böyle yapıyorum dedim. Buradan buraya geliyorum. Böyle bundan buna çeviriyorum. Geliyorum. Ondan sonra buradan lon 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 diye çıkıyorsunuz. Şimdi mega kutuyu açıyorum. 7 kere zıplayacak arkadaşlar. 7 kere zıplamasını bekleyeceksiniz. 1 2 3 4 5 6 7. Açıyoruz arkadaşlar. Açtık. 6 yazdı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu taktiği deneyin arkadaşlar. Mega kutuyu açarken okşayın. Okşayınca karakter çıkıyor arkadaşlar.
Kesinlikle. Poco çıktı ya. Arkadaşlar bu ne ya? Aga ender vermesen daha iyi anasını ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 yapacağım bunu. 8 yoksa aç. 5 ya. Aga hiç verme daha iyi ya. Ama bu nasıl bir kutu açılımı oldu ya? 3. Şimdi şey yapıyorum arkadaşlar. 4 5 6 7. Kaç yazdı, gözüm kapalı şu an. 5 yazdı ya. Aga hiç vermesen daha iyi anasını, bu ne ya? Tüküreyim ya, böyle karakter olmaz olsun oğlum, bu ne ya? Kafayı yiyeceğim ya. Güzel karakter vermedi, şuna bak arkadaşlar, biz böyle kutu açılımı yapmayın bir daha ya. Ne diyorum, bir daha kutu açılımı falan yapmayacağım. Öyle bir şey olmaz oğlum ya. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.